Herkese merhabalar, ben Zeynep Kaçka. Munzur Üniversitesi Ebelik Bölümü 3. sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere Zamanın Kısa Tarihi adlı kitap ve yazarı Stephen Hawking hakkında kısaca bahsetmek istiyorum. Yazarımız Stephen Hawking, 8 Ocak 1942'de Oxford Birleşik Krallık'ta dünyaya geldi. Anne ve babası Oxford'da öğretim görevlisiydi. Entelektüel bir aile hayatları vardı. Babası gibi tıp okuyacağı düşünülürken o matematiğe merak saldı. Oxford'da matematik bölümü olmadığı için fizik bölümüne girdi. Okulu birinci sınıf şeref derecesiyle bitirdi. Kozmoloji okumak için eğitimine Cambridge'de devam etti. Kendini evrenin bilinmeyenlerine adadı. Ancak sağlık sorunları baş gösterdi. Henüz 21 yaşındayken ALS teşhisi kondu. Bu hastalık sinir sistemini felç ediyor, beynin zihinsel faaliyetlerine dokunmuyordu. Hastalığı doktorların tahmininden yavaş ilerledi. Ancak ellerini kullanmakta zorlanıyordu. Eşinin desteğiyle doktora tezini tamamladı. Bu tez onun kozmoloji alanında tanınmasını sağladı. Görelilik kuramı ve kuantum teorisini bir araya getirdiği keşfe imza atmıştı. Bu keşif Hawking radyasyonu olarak adlandırıldı. Hastalığı ilerledikçe konuşamaz, hareket edemez olmuştu. Onun için Equalizer adında bir sistem geliştirildi. Bu sistem sayesinde zor da olsa dış dünyayla bağlantı kuruyordu. Hayatının geri kalanını bilgisayar sistemli bu sandalyede geçirdi. 14 Mart 2018 yılında Cambridge'de 76 yaşında hayatını kaybetti ve hayatını sayısız ödül sığdırdı. Kitaba geçmeden evvel arka kapakta yer alan şu sözü sizlerle paylaşmak istiyorum. Tekerlekli sandalyede olmasına karşın Hawking'in zihni uzayın sonsuzluğunda her yere ulaşıyor ve evrenin gizemlerini açıklıyor. Bu söz yazarın hayatını özetler nitelikte. Kitap 1988'de İngiltere'de yayımlandı ve beklenmedik bir başarı elde etti. Tam 237 hafta boyunca Sunday Times'ın en çok okunan kitaplar listesinde yer aldı ve 40 kadar dile çevrildi. Günümüzün de en popüler bilim kitaplarından olmayı sürdürüyor. Kitaptaki başlıklar da şu şekilde. Evrenin betimlemeleri, uzay ve zaman, genişleyen evren, belirsizlik ilkesi, temel parçacıklar ve doğadaki kuvvetler, kara delikler, kara delikler ne kadar kara, evrenin kökeni ve kaderi, zaman oku, solucan delikleri ve zaman yolculuğu, fiziğin birleştirilmesi ve sonuç.
Kitabın son kısmında Einstein, Galileo ve Newton'un hayatına dair de kısa bir bölüm yer almakta. Aynı zamanda okurken kolaylık olması adına minik de bir sözlük var. Bilimsel bir eser olan kitap adeta bilim kurgu havasında yazılmış. Yazarımız fiziği ve astronomiyi herkesin anlayabileceği bir dile indirgeyerek anlatmış. Bir bilim insanının kaleminden böyle bir kitabı okuyor olmak şaşırtıcı güzellikte. Eminim sizler de okurken şaşıracaksınız. Yazarın kendisiyle sohbet ettiğinizi hissedeceksiniz. Sizlerle kitabı okurken ilgimi çeken şu kısmı paylaşmak istiyorum. Kendimizi şaşırtıcı bir dünyada bulmuşuz. Çevremizde gördüklerimizi anlamlandırmak istiyor ve soruyoruz. Evrenin doğası nedir? Evrende bizim yerimiz ne? Evren nereden geldi? Biz nereden geldik? Evren neden bu biçimde? Bu kitabı fiziğe ve astronomiye ufacık da olsa ilgisi olan herkesin okuması gerektiğine inanıyorum. İlginiz olmasa dahi kitabı okuduktan sonra uzaya ve dünyaya farklı bir gözle bakmaya başladığınızı hissedeceksiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, kitapla kalın.